Günaydınlar. 16 Ocak Salı gününe hoş geldiniz. Evet, bugün bakalım nasıl bir gün olacak. Bugün güne biraz hızlı gidiyoruz. Artık Ay Koç'ta hareket ediyor olacak ve Ay'ın Koç'a geçişiyle atak, işlerimizi güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde ele almak, Koç burcunun sembolize etmiş olduğu konular, girişimcilik ruhu, isteklilik, hızlı, hırslı, ateşli görünümler, ateşin sembolize ettiği Ay burcuna geçmiş bulunuyoruz. Bugün atılımlarımızda ani, fevri olabilecek atak durumlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Bugün bu konularda uyaran bir gün. Bugün 07:32 ile 07:49 arasında ay boşlukta seyahat ediyor olacak. Bedenimizde ayın sembolize etmiş olduğu koçtaki görünümüyle baş, migren, gözler, başımızdaki tüm organlar, dişler, solunumlar, kulakla ilgili bu bölgelerimize dikkat etmemiz gerektiğini anlatan görünümler mevcut. İkili ilişkilerimizde oluşabilecek hareketli gelişmeler, hızlı gelişmelere karşı atak, fevri, dürtüsel, hızlı karar vermemek bugün önemli. Sonradan pişmanlık duyacağımız şeyleri yapmamak özellikle cesur girişimlerimiz için biraz itilimde hissedebiliriz. Bunlardan bir miktar kaçınmakta bugün fayda var. Ay sabah saatlerinde Merkür'le kare görünümde olacak. Merkür'le yaptığı bu kare görünüm konuşmalarımızda yanlış anlaşılmalara ve oluşabilecek işlerde aksamalara neden olabilecek görünümler mevcut. Burada yine ayın koçtaki görünümüyle duygularımızla, düşüncelerimizde dürtüsel, fevri davranışlar veya kopuk, çelişkili hallerde sabah saatlerinde kendimizi bulabiliriz. İşlerimiz istediğimiz gibi gitmeyebilir ve sabah saatlerinde akışlarında belki biraz yavaşlamalar veya düşündüğümüz gibi olmaması da olasıdır. Ve yine zihnimiz ve düşüncelerimize organizasyon yapmak bugün gün genelinde ve yaratıcı organizasyonlar yapmak, plan program yapmak için de güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ay daha sonrasında Mars'la kare görünümüne geçiyor olacak ve gün genelinde de Mars'la yaptığı kareler birazcık gerginlik taşıyacak. Gerek işlerimizde gerek ikili ilişkilerimizde biraz hevesimizi kaçıran, belki tepkisel davranışlara neden olabilecek kontrolümüz dışındaki durumlar da söz konusu olabilir. Potansiyelimiz yüksek olacak, zihnimiz iyi çalışıyor olacak fakat burada işleri yoluna koymak için aşırı girişken, atak ve fevri davranmamak önemli. Belki biraz engel alabiliriz, belki kontrol edemediğimiz durumlar oluşabilir. Burada fevri veya çabuk sinirlenme gibi durumlar yaşayabiliriz. Sabırsız biçimde olayları ele almak bizi zor durumda bırakabilir. Bugüne biraz dikkatli olmakta fayda var. Veya karşımıza huzursuz, alıngan, çabuk sinirlenen kişiler, çabuk değişim gösteren kişilerle de karşı karşıya kalabiliriz. Duygusal yönden oluşacak ataklar, hayal ettiğimiz gibi konulara önümüze gelmemesi ve bu gibi durumlarda karşılaşabileceğimiz durumlarla ilgili biraz sabırsız, biraz hızlı davranışlar sergileme ihtiyacı hissedebiliriz.
Bunlara dikkat etmemizde gün genelinde fayda var. Gün genelinde Mars'ın sınır dışı hareketleri de devam ediyor ve bu yüzden de kazalar, gün içinde evde olabilecek yaralanmalara karşı aman diyeyim dikkat etmekte fayda var. Bugün oluşabilecek tüm olaylarla ilgili kavgalar, tartışmalar, gerginliklere lütfen çok dikkat edelim. Büyütecek bir enerji de hakim. Kavgalarda, fevriliklerden ve bu insanlardan kaçınmakta bugün fayda var diyorum. İleriye dönük para ve finans konularında plan yapmak, program yapmak, hazırlık yapmak, eğitim serileri gibi şeylere katılmak konusunda enerjiler olumlu çalışıyor olacak. Bugün sakin kalmak, olayları içsel yönden tartmak ve değerlendirmek gerçekten kazanç sağlayacaktır. Bugünün şanslı burçlarında şöyle bir baktığımızda Aslan, Yay, Kova ve İkizler desteklenen burçlar bugünün. Umarım çok çok güzel bir gün geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.